Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişikliğimiz var mı? Bu akşam FED tutanakları geliyor ve bunun öncesinde de tüm piyasalar şu anda geri çekilmeye doğru gitmeye başladı arkadaşlar. Kısa vade zaten problemliydi her tarafta. Twitter üzerinden bunların duyurusunu ben yapmaya devam ediyorum. Bitcoin 24.680 seviyelerindeyken uyumsuzluklardan bahsettik. Kısa vadede sıkıntılı olabileceğinden bahsettik. Zaten tweet'te attığım üzerine açıklamalar yaptım. Şu anda uyumsuzlukları doldurmaya doğru giden bir Bitcoin görüyoruz arkadaşlar. 23 Şubat'ta yazdım zaten şuydu. 24.250 seviyesi aşağı kırıldıktan sonra negatif uyumsuzlukları doldurmak için Bitcoin yola çıkacak diye anlattım, yazdım zaten. 23.530 seviyeleri trend devamı için çok lazım olan bir seviye bizler için arkadaşlar. Peki neden bu lazım bizlere? Uyumsuzluklar 4 saatlik RSI tarafında var ve bunları doldurduktan sonra daha da hızlı bir yükselen trend görmeye başlayacağız. Arkadaşlar artık zayıfladı. Şöyle zayıfladı. Hem 25.250 seviyesi yoruldu, hem Tether'ın dominansındaki hatta açayım onu size. Hem Tether'ın dominansındaki bu pembe nokta yoruldu. Yani bir dahaki denemede acımayabilir. Direkt olarak buraya aşağı yönlü sert bir iğneyle kırabilir, sert mumla kırabilir. Bitcoin tarafına çok aşağı yönüne bakamıyoruz arkadaşlar. Çünkü ana trend hala bozulmadı. İşte ya o yazdım zaten buydu. Aşağı zaten şey yazdım. Ana trend yönü yukarıdır fakat kısa vade riskler vardır. Risk almak istemeyen pozisyonları şekillendirsin diye 25 Şubat'ta zaten eklemeler yaptım. Günümüzde bunlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada konuşmamız gereken konu şu aslında. Şimdi acaba göremediğimiz taraflar çıkıyor mu global tarafta? Çünkü arkadaşlar Amerikan borçları gerçekten hala bir sıkıntı gözükmüyor. Kısa vade düşüşler gelmesine rağmen bir sıkıntı falan yok. Eyvallah, mantıklı, gayet güzel. Ama beni korkutan veriler yok değil. Şöyle arkadaşlar, bu enflasyon verisi 6.4 geldikten sonra ben artık diğer enflasyon verisinden çok bir ümitli değilim açıkçası. Ve enflasyon bir ara atağa kalkmaya başlarsa bu zaten piyasalar geriye çekecektir. Öyle böyle değil yani öyle. Yani buradaki amaç zaten enflasyonun sürekli olarak düşmesini sağlamaktı. Fakat şu anda kendileri enflasyonun sürekli olarak düştüğünü görememeye başlayabilir. Faiz politikaları aynen devam ediyor. Para sıkılaşmaları aynen devam ediyor. Şu anda Amerika'nın faizi 4.75 zaten arkadaşlar. Eğer bunu 5'e çıkartırlarsa 25 baz puan, 5.25'e çıkartırlarsa da 50 baz puan zaten bekliyoruz. Şu anda 25 baz puan %79 oranda beklenmeye devam ediyor. 50 baz beklenmeye devam ederse bunun fiyatlaması önceden geleceği için çok sert piyasalar geri çekilecektir. İşte bu faizin yönünü belirleyen veriler de zaten FED tutanakları bir, ikincisi de zaten enflasyon verileri. Artık bunları ezberlediğinizi düşünüyorum. Bunlar şu anda piyasamızı şekillendirdiğini biliyorsunuzdur arkadaşlarım. Yani ne olursa olsun Amerika ile bağlantılıyız. Gönül isterdi ki dünyayı Türkiye yönetsin ama maalesef arkadaşlar Amerika tarafı şu anda her yere el atmış vaziyette. Bu aralar Rusya ortalığı karıştırabilir. Çin tarafıyla görüşme sağlamak istiyor kendileri. Bayağı artık Amerika'ya karşı bir mücadele haline giren ülkeler var arkadaşlar. Bu petrol tarafından da gelen müdahale vardı. Şimdi de farklı olaylara bakarsak da Rusya tarafı da ortalığı biraz da karıştırmak istiyor. Yani dünya genelinde şöyle bir olay var aslında. Herkes doları istemiyor. Fakat herkes dolara göre alışveriş yapmaya devam ediyor. Birileri zamanı geldiğinde bu düzeni yıkmaya çalışacaktır. Fakat o zaman bence bu zaman değil. Çünkü adamlar bir resesyonu sokarsa tüm dünya durmaya başlayacaktır. Amerika'ya bu yaramıyor çok fazla ama diğer ülkelere de çok fazla yaramıyor.
Özellikle gelişmekte olan ülkeler şu anda bu durum karşısında çok güçsüz kalır arkadaşlar. Peki bunlar bizim piyasamızı ne kadar etkileyebilir? Arkadaşlar şöyle anlatayım sizlere. Resesyon krizi ortadan kalktığını bize gösteren veriler vardı. Amerika tarafının ekonomisinin sağlam kalmasından sonraki istihdam verileri zaten bunu kanıtlıyordu. Resesyonu bayağı rafa kaldırmış gibi bir şeydik. Şimdi bu saatten sonra bizi tetikleyecek tek bir şey kalıyor. O da enflasyonun sabitleşmesi veya yukarıya doğru tırmanması. Şimdi arkadaşlar Amerika tarafı enflasyonu kabul etmeye çalışsa ki bence edebilir, böyle bir ihtimal de var. Yani adamlar isterse der ki biz enflasyonu bir yapacak bir şey yok, bu kadar indirebildik. Bu saatten sonra bu enflasyon kabul görmek zorundayız mantığıyla giderlerse. Dolar çok fazla değer kazanamayabilir. Yani öyle bir ihtimal var. Öyle bir ihtimalde de zaten piyasalar tekrardan daha fazla bir ralliye sokulabilir. Bu da daha fazla para basma anlamına geliyor. Diğer ülkeler de bir şekilde çok daha fazla para basmaya başlayacaktır böyle bir ortamda. Adamlar rezerv paraya sahip yani. Yani enflasyonu bir şekilde ortadan kaldırmaları gerekiyor. Dünya kadar borçları var fakat güvendikleri nokta ise rezerv para birimleri onlarda olması. Şimdi faiz artırımlarına gelirsek artık köşeye zaten sıkıştılar. Çok fazla artıramıyorlar. Yani şu anki dönemde faizin daha da üst üste vurmaları lazım. Fakat arkadaşlar çok fazla güçleri kalmadı. Yani en fazla iki tane daha faiz artırırlar %25 %25 diye. Ondan sonra tekrardan faiz artırımına zaten geçemeyeceklerdi. Yani Amerika tarafı kendini bu duruma zaten sokmayacaklar. İki tane daha faiz artırımı gelir, ondan sonra daha da gelmez arkadaşlar. Bir süre sonra durmak isteyecektir. Fakat burada sıkıntı olan tarafta enflasyon olacaktır işte. Artık bunun dengesini nasıl kurmak istiyorlarsa kursunlar. Burada önemli olan taraf her türlü Mayıs'a kadar parayı bir şekilde basmak zorunda kalacaklarını düşünüyorum. Geçmişte dolar endeksine baktığın zaman arkadaşlar düşüşler sert olduktan sonra bir ufak bir düzeltmeler zaten geliyor. Sonra tekrar aşağı çakılmaya başlıyor. Şu anki döneme bakarsak da sert bir düşüş gel, tekrar bir düzeltme yukarı yönlü gelmeye devam ediyor. Dolar endeksinde sert bir düşüş bekliyorum bu arada. Yakın zamanda belki olmayabilir fakat arkadaşlar öyle ya da böyle yani bu dolar endeksi biraz daha değer kaybedecek. Peki dolar endeksi değer kaybederse ne olur? Tabii ki bizim piyasa yukarı doğru tırmanmaya devam eder. O kadar farklı bir psikolojiye büründü ki herkes. Bitcoin ta buradan 25K'ya gidiyor. Kimsenin ses soluğu çıkmıyor. Bitcoin 25K'dan 23.500'e düşüyor. Herkes ortalığı yıkmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar benim üzerimde şöyle bir algı var anladığım kadarıyla. Ben temel ve teknik analizi anlatırken genel piyasalardan bahsediyorum. Ana trendin yönünden bahsediyorum. En sonunda zaten kısa vade değerlendiriyoruz. Herkes gidiyor sadece benim ana trend konuştuğum noktalardaki püf noktaları almaya başlıyor. Kısa vade anlattığım yerler kimse önemsemiyor belli ki. Yani kısa vade trendlerden bile bahsediyorum size, kimse önemsemiyor. Diyorum ki arkadaşlar böyle bir trend yapısı var. Kırılırsa düşeriz mantığı buradan geliyor. Yani bu kadar basitti, kırdık tekrar düşüyoruz. Bana trendi yanlış çiziyorsun diyenler de var arkadaşlar. Trend öyle olmuyor aslında. Nereden çok temas alıyorsa ve en yakın zaman nereden çok temas aldıysa o noktalara çizmen gerekiyor. Bak temas geliyor, temas geliyor, sonra kırılım geliyor, düşmeye başlıyor. Şimdi ben bu trendi iğne bazlı almış olsaydım, yani şu şekilde iğne bazlı almış olsaydım böyle. Bak biz teyidi burada alıyoruz ama sen bu trendi iğne bazlı çizersen teyidi burada almış oluyorsun ki sana fırsat bile vermiyor. Kaçamıyorsun da çünkü kapanışı üstünde yaptıktan sonra bir kere de aşağısında tek mum atıyor. Kaçamıyorsun. İşte bu trendin önemi de buradan geliyor. Trendi senin bu şekilde alman gerekiyor. Çünkü başka kurtaramazsın. Başka da tam verim alamazsın bu trendten. Şu an bu trend kırıldı ve tekrar aşağı düştü. Yani anlatmak istediğim şu: kısa vade anlattıklarımı kimse almıyor, dinlemiyor, önemsemiyor ama uzun vade anlattıklarım zaten pozitif olduğu için oraya odaklanıyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Ben boşuna videonun başında sonuna kadar izleyin demiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar lütfen videoları izleyin. Şimdi kısa vade beklentimiz 23.500'e kadar gerilemesiydi. Zaten Twitter üzerinden bunları ekleme yaptım. 23.500 ve 23.400 aralığında tepki aldıktan sonra tekrar yukarı yönlü ivmelenmesini bekliyorum Bitcoin tarafının. FED tutanakları olduğu için de daha sert geri çekilmeleri mümkündür. Aşağı doğru iğne bile atar ama fark etmez. Ana trend hala yukarı arkadaşlar. Tether'ın dominansını zaten kontrol ederseniz burada bir adet direnç bulunuyor kısa vadede ve en üstteki nokta zaten son noktamız oluyor. Burası kırıldıktan sonra risk başlayacaktır fakat daha kırılmadığı için konuşmuyorum. S&P tarafı düşen trendine bir kere test yaptıktan sonra tekrar ivmelenmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Buradaki önemli nokta S&P tarafında alçalan bir dip görmememiz gerekiyor. Şu anda genel olarak piyasadan para çıktığı için total market cap aşağı doğru ivmelenmeye başladı ki aşağı doğru temas zaten bekleniyordu. Neredeyse gelmiş bulunmakta. Buradan bir kere daha tepki aldıktan sonra bir kere daha yukarı yönlü yapmaya başlayabilirler. Eğer fake atmak istiyorlarsa buranın aşağısına kapatırsın, sonra bir anda yukarı atarsın. Kimseyi de almazsın içeriye. Total iki tarafı yani altcoin'lerin toplam değerini gösteren grafiğe göre şu anda ara destekteyiz ve ana destek ise burası arkadaşlar. Buraya kadar bir düşüş geldikten sonra illa bir tepki alacağını düşünüyorum. Yani kriptolar sıkıntıdır. Her zaman böyle işte toz pembe yürümez bu işler arkadaşlar. Bu piyasanın ekmeğini 2020 yılında zaten yedik. Şu anki dönemler çok sıkıntı dönemler. Her 4 yılda bir zaten güzel güzel yükselişler gelmeye devam ediyor. Maalesef şu anda 3. yıldayız. 4. yıl 2024 Mart ayından sonra geliyor. Yani asıl zaten yükselişler o zamanlar gelecek. Fakat şu anda ağır yükselişlerde biraz para kaldırmayı düşünüyoruz. Yani 17.600'lerde de söylüyordum her zaman. Bitcoin zaten 17.600 lira 15.000 lira hak etmiyordu. Şu anki konum zaten normal konumu diye ben görüyorum. Çok faiz artırıldı. Çok fazla piyasadan para çekildi. Fakat şu an Amerika tarafı da kendisi de söylüyor bunu. İş gücü piyasadan rahatlatarak biraz daha gevşeme yaptıktan sonra bir kere daha faiz artırımına hızlı bir şekilde geçeceğiz diyor. Ben bu süreci şöyle düşünüyorum. En azından Mayıs ayına kadar böyle sıkıntı süreçler olmaz. Para basımına devam ederler bir nebze de olsa. Ama kış ayına kadar deli gibi piyasadan para çekecekler ki zaten yaz ayı gelince arkadaşlar yatırımcılar piyasalardan çıkıyor. Eylül, Ekim ayı gibi tekrardan piyasalara para girmeye başlıyor ve bunlar olmadan önce de piyasadan biraz parayı toplayıp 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 ondan sonra bir anda aşağı vuracaklar ben düşünüyorum. Yani o şu an gelecek mi? Bence şu an gelmesi kadar saçma bir şey yok. Çünkü biz şu an Şubat'ın 22'lerindeyiz arkadaşlar. Bakalım FED tutanakları da bir gelsin bakayım, enflasyona karşı nasıl bir pozisyon almayı düşünüyorlar. Onu da bir bakalım. Ondan sonra zaten daha da netleşecek her şey. Evet, şimdi BIST 100 tarafı destek konumundaydı. Buradan tekrar tepki alır. Fakat arkadaşlar ben BIST 100'e bakarken, İstanbul borsasına bakarken çoğu hisse aslında yükselmiyor. Yani bazı hisseler sadece yükseliyor. O da çimento hisseleri zaten klasik. Ama onun haricinde çok fazla yükselen bir hisse ben göremiyorum. Yani bu çıkışlar bir işe yaramıyor benim görüşümce BIST 100 tarafında. Dikkatli olun ya. Bunda gerçekten dikkatli olun. Böyle bir tablodan bahsediyoruz. Evet, Ethereum için hala söylüyorum. 1500 seviyesinden Ethereum almak çok daha mantıklı. Ama onun dışında Ethereum'a bulaşmak şu anda bence çok saçma arkadaşlar. Ne ara desteği var ne ara direnci var. Hiçbir şey burada yok. 1550 ve 1500 arasında Ethereum alabiliyorsanız alın. 1500 altına da arkadaşlar stop koyun diyeceğim de bazen stopları patlatıyorlar. O da size kalmış, ona yapacak bir şey yok. Ama 1500 altına illa bir stop koymakta her zaman fayda vardır. Belki stopunuz patlamaz, tekrardan inanılmaz bir kâra geçmeye başlarsınız. Dolar TL Allah'a emanet devam ediyor arkadaşlar. Çok fazla baskılıyorlar ama güçleri artık yetmeyecektir bir süre sonra Merkez Bankası'nın da.
Yani çok üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef bu şekilde tutamayacaklar daha fazla. Bir süre sonra bir anda 22-23 TL'lere vurmaya başlayacak ve hız yakaladıkça da daha da hızlanmaya başlayacak dolar TL. Bu gerçekten çok üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Durum bu şekilde bunda. Fed tutanaklarından sonra altın tarafında yükseliş bekliyorum bu arada. Aynen formasyon bu şekilde geçerlidir. Bu formasyonu koruyup tekrardan bir anda tek mumla yukarı döneceğini düşünüyorum. Gümüş tarafı da aynı şekilde zaten yapmaya başlıyordu kendisi. Altın Bitcoin paritesine göre şu anda burası kırılmadı. Kırılmadığı için de 28K onay falan gelmedi. Altcoin dominansları aşağı kadar temas edecektir. Ondan sonra tekrardan dönmeye başlarlar diye düşünüyorum. Burası da aynı şekilde, burası fena değil. Üyeler tarafından altcoin'ler gelmeye devam ediyor. Hakan Öz'ün sorduğu Fantom var. Bir de Haryas Dem'in sorduğu Fedcoin var. Değişik bir ismi varmış bu arada. Fantom'dan başlayalım. Fantom'da sıkıntılı bir tablo var. Bunu size şu an göstereceğim. Bir de zaten FED'e bakacağız. Şimdi arkadaşlar Fantom'a göre burada zaten çok belirgin olan bir ikili tepe formasyonu görüyorsunuz. Peki bunun teyidi ne zaman gelir diye soranlar için arkadaşlar, bu son dibin aşağısında bir fantom görürsek, 0.43.5'un altında bir fantom görürsek günlük bazda ikili tepe aktif olur ve 0.34 ile 0.30 arasına kadar bir düşüş gerçekleşme imkanı çok fazla artmaya başlayacak. Fantom'da durum bu şekilde. Nereden alırım diye soranlar için arkadaşlar, şurası stoplu bir şekilde denenebilir bu arada. 0.43.50'den tekrar alınabilir fakat stoplu bir şekilde, başka da buna zaten girilmez şu anda. Şimdi Fantom'un asıl hedefi arkadaşlar, net olarak söylüyorum size, normalde şu kısım. Bak bu kısım normalde hedefi bunun. Böyle bir çöküş geliyor. Bir anda devam, sonra tekrar dönüş başlayıcı buraya kadar çıkıp tekrar aşağı düşmesini zaten beklerdi herkes. Mesela bunu FED'de görebilirsin. Mesela burada ne yapıyor kendisi? Sert düşüyor, devam ediyor. Sonra bir anda aynı yere, eski yerine geri dönüyor. Yani buradaki formasyon bu aslında. Fantom'da da durum bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrar devam etmesini beklerdik normal şartlarda. Ama güç yetmiyor. Yani ben Fantom hakkında her zaman şunu söylüyordum arkadaşlar. Fantom eğer beyazın altındaysa toplamaya başlayın diye topladı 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 derken sonra bir anda yukarı doğru gitti. Şimdi de çok hızlı yükseldiği için biraz düzeltmeleri gelmesi çok normal bence arkadaşlar. 0.43.5'a dikkat et, başka da bir şey yapmana gerek yok. Zaten sat konumlardan bir tanesi 0.94 olarak gözüküyor. Bir de gelelim Fedcoin arkadaşlar. Fedcoin'deki formasyon tamamlandı, hedefine kadar geldi. Bu saatten sonra risk teşkil etmekten başka bir şey yapmaz kendisi. Çok hızlı toparladı bu arada. Böyle bir yükselen trendi var kısa vadede. Son diplerin aşağısında bir günlük kapanış bizi bayağı aşağı düşürebilir. 0.38.5 altında bir kapanış arkadaşlar bizi tam tamına şöyle 0.30'lara kadar düşürebilir. Dikkatli olmak lazım. Hedefine kadar ulaştığı için sert satış yemesi kadar normal bir şey yoktu. Eğer bu coin tekrardan gitmek istiyorsa kalkınacağı konumlar arkadaşlar bu kısım ve bu kısım aralığına girdikten sonra arkadaşlar bu seviyeler aralığında tekrardan kalkınmaya başlar diye düşünüyorum. Yani şöyle bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var hala ama. Artık bayağı yükseldi arkadaşlar altcoin'ler. O yüzden tehlikeye girmeye gerek yok bence. Bollinger Bandına da bir bakalım günlük bazda. Orta kısım zaten aşağısında şu anda. Yani haftalığı da bayağı genişletmiş. Buna fazla söyleyecek bir şey yok. Risk bunda var. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ne olur videoları sonuna kadar izleyin. Kısa vadede bir şeyler söylüyorsam onları da dinleyin arkadaşlarım. Sadece temel analize odaklanmanızı istemiyorum. Twitter'ın önemini bir kez daha görmüş olduk arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.